Ben yaralı kul, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın biberi tuzu. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi.
Burası teras ama biliyorsunuz değil mi?
Yeter çektim, insaf et gayri. Senin bana gönlün var gibi gibi. Süt ile incir, ellerim kelepçe, yüreğim zincir. Sen de biraz naz ediyorsun ama yine de bana gönlün var gibi.
Zehra, Barış seni çok seviyor harbiden.
Zehra, Barış so much.
Loves you Sarah, Barış loves you so much. Zehra loves you so much.
Barış
Zehra, Barış loves you so much.
Zehra, Barış seni gerçekten seviyor ya. İnanılmaz ama.
Zehra, Barış seni çok seviyor.
Zehra, Barış seni çok seviyor. Zehra, Barış seni çok seviyor. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Zehra, senden daha güzel. Zehra, senden daha güzel. Zehra. Bu şarkı senden sana, Barış'tan sana hediye. Bu arada bir ara Uşak Sokak Müzisyenlerin sitesine de girersin. Ama Barış'ın bu güzel hediyesini sakın boş görme.
Zehra var ya.
Barış seni çok seviyor.
Zehra, Barış seni seviyor. Çok seviyor.
Zehra, Barış seni çok seviyor.
Zehra, Barış seni çok seviyor. Ha bunu biliyorsun ha. Çok çok seviyor.
Zehra, Barış seni çok seviyor.
Aşkım, bundan yaklaşık 7 ay önce sana benim hayatımda çok özel bir yere sahip olan Cemal Süreyya'nın çok özel dizeleriyle seslenmiştim. Ve yine bizim için çok özel olacak bu video için sana seslenmem gerekiyordu. Benim için çok özel olan bu şairin bu özel şiirini seslenerek bu dizeleri tekrar okumak istiyorum. Ve sen sonunda bir gün çıkar gelirsin diye çok şeyin adı küçük yazıldı. Silinmez anlar vardır, karşı konmaz özlemler. Ben şimdi ne istediğimi bile bilmeden artık bağırıp duruyorum ya şurada. Sen yaz sonunu ilan eden güzel keten, güneşten yırtılmış caz.
Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun.
Seni seviyorum demenin somut haliydi sana benim gözümde bakmak. Barışça. Ve güzel sevgilim, Bugün artık çok daha hızlı ilerleyen ilişkimizi çok daha resmiyet kazandırmak için birkaç adım attık. Ve ben bugün buna biraz daha fazla resmiyet kazandırmak için sana benimle evlenmeni teklif ediyorum. Benimle evlenir misin Zehra? Seni seviyorum aşkım.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun.
Allah bir ömür boyu mutluluklar nasip etsin.
Yıldızlara yürürüm senle.
Amin. Amin.
Sen iste canım senin olsun.
Otur.
Ben yaralı kurt, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın, biberi tuzu. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi. Arpa buğday yan yana orak istemez. Yağız at şahlandı mı durak dinlemez. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi.
Yeter çektim, insaf et gayri. Senin bana gönlün var gibi gibi. Zehirin şifası süt ile incir, ellerim kelepçe, yüreğim zincir. Sen de biraz naz ediyorsun ama yine de bana gönlün var gibi gibi.